Hoş geldin. Şimdi sandalyene, koltuğuna ya da minderine rahatça yerleş. Omurgan olabildiğince doğal kıvrımlarına uygun ve uzun olsun. Bu uzunluk ne demek? Belki belini biraz ileriye, geriye getirebilirsin. Boynunu biraz öne, arkaya getirebilirsin. Bir fark et, senin için en rahat, en uygun olan duruş nasıl? Ve bu meditasyon boyunca rahat olup acı çekmeyeceğin veya yorulmayacağın bir yer olsun. Başının tepesinden sanki gökyüzüne doğru, yukarı doğru çekiliyorsun. Omuzların, kolların bütün ağırlığını bacaklarına doğru bıraksın. Ayaklarının yerle olan temasını fark et. Minder üzerinde oturuyorsan kalçanın ve oturma kemiklerinin minderle olan temasını, eğer sandalyende oturuyorsan ya da koltukta bedeninin koltuğa değen noktalarını fark et. Ve farkındalığını yavaş yavaş nefesine doğru getir. Bu noktada istersen gözlerini yumuşakça kapatabilirsin. Gözlerini kapatmak sana iyi gelmiyorsa karşıda, ileride sabit bir noktaya bakabilirsin. Bu nokta boynunu yorup ağrıtmayacak bir yerde olsun. Artık farkındalık sadece nefeste. Aldığın nefesin bugün bir tadı, bir kokusu, bir sıcaklığı var mı? Bunu keşfet. Burnundan içeriye girdikten sonra nasıl bir yol izliyor? Boğazının arkasından, göğüs kafesine doğru, oradan belki alt karnına doğru yolculuğunu gözlemle.
Ve bir 10 dakikalık oturumun senin için eşsiz bir deneyim olmasına izin ver. Her şeyden, herkesten uzak. Sadece kendinle, bedeninle ve nefesinle baş başa kalabildiğin şu dakikaların keyfini çıkarmaya bak. Belki dışarıdan gelen sesler, belki evin diğer odalarından gelen konuşma, müzik, televizyon sesi, belki sana seslenen bir çocuk veya telefonuna gelen bir bildirim. Olsun varsın. Hepsi şu anda oluyor ve geçiyor. Verdiğin nefes bitti bile, artık o geçmişte. Şu an sadece şu anki aldığın nefesi ve verdiğin nefesi yaşıyorsun. Ve bu oturuşunda sıktığın bir yer, sıkışan bir yer var mı? Yüzün, yüz mimiklerin rahat mı fark et? Dişlerin birbirine temas ediyorsa izin ver, biraz uzaklaşsın. Ya da dilin üst damaktaysa yayılsın çeneye doğru. İki kaşının arası rahat mı? Saç diplerinden kulaklarına doğru rahat mı? Rahat olmayan bir yer varsa nefesini o bölgeye doğru yönlendir ve izin ver her nefeste biraz daha rahatlasın, genişlesin, açılsın ve bıraksın. Ve aklına bir düşünce geliyorsa izin ver gelip geçmesine, ona takılmadan sadece gözlemle.
Düşünceler gelsin ve geçsin. Sen hep nefesinle kal. Aldığı nefes uzun, rahat, bedeninin tamamına yayılıyor. Boşalttığın nefes, boşalttığın nefes sanki bütün yüklerini alıp gidiyor. Bir bak şu anda bedeninde neler oluyor. Zihninde neler oluyor? Nefesinde neler oluyor fark et. Ve sadece bir izleyici ol. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefesin doğduğun andan hayatının son anına kadar senin en büyük yoldaşın. Her an, her saniye seninle olan yegane şey. Ve nefes bizi, zihnimizi şu anda tutabilecek en kolay araç. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver.
Aklına ne zaman bir düşünce geldiğinde dön nefesine. Bir önceki nefes artık geride kaldı. Seni şu anda tutan sadece şu an aldığın ve verdiğin nefes. Şimdi al derin bir nefes, doldur bütün göğüs kafesini ve uzun bir şekilde boşalt. Tekrar al bir nefes, dolsun göğüs kafesin ve nefesi tamamen boşalt, boşalt, boşalt. Ve yavaşça aç gözlerini. Bak etrafına. Boynun, başın birazcık rahatlasın. Belki boynunu birazcık sağa, sola doğru ya da öne, arkaya doğru küçük hareketlerle esnet. Omuzlarını şöyle bir yuvarla geriye doğru. Kalbin önü biraz daha açılsın. Şimdi şu anda olmanın tadını çıkarttığım bu meditasyonu burada sonlandırırken teşekkür et kendine öncelikle bu alanda kaldığın ve bu meditasyonu yaptığın için ve izin ver meditasyonun şifasının bütün bedenine yayılmasına. Görüşmek üzere.